Arkadaşlar selamlar. Videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Ee, bugün yine Emir'le şöyle dışarı bir çıktık. Yağmurlu olmasına rağmen hava alalım dedik. Sizlere de bir video çekelim dedik. Hem de sohbet etmiş oluruz. Hem de birkaç şey e, burada anlatayım. Birkaç şeye cevap vereyim istiyorum. Ee, öncelikle videoya geçmeden önce arkadaşlar sizlerin e, desteği bizim için çok önemli. Hep her defasında bunu söylemek istemiyorum aslında ama mecbur kanalımızın bir belli bir ön plana çıkması için e, sizlerin desteği çok önemli. Abone olup kanala bir beğeni, bir yorum atarsanız çok seviniriz. Elleriniz dert görmesin şimdiden. E, çünkü şunu da belirteyim. Bizim kanalımızın arkadaşlar e, biliyorsunuz ki bir yaşantımız var, yani bir yaşanmışlığımız var. E, başımıza gelen e, olay var, talihsiz bir olay var, kaderimiz var, kaderimizi yaşıyoruz. Bu kaderimizi sizlerle paylaştık. Hem de e, ayrıca burada e, bu yaşadığımız şeyleri sizlerle paylaşıyorum ki e, yarın bir gün Allah korusun sizlerin de başına gelirse e, en azından burada bizleri görerek e, bir tecrübe, izleyerek tecrübe oluşturur. Hem bizim yaşadıklarımızı yaşamamak, yaşamamaya çalışırsınız. Onun için bir mücadele edersiniz. Ee, kısaca bir özet geçeyim. Ee, biliyorsunuz iki bin yirmi üçün Ağustos ayında eşim e, oğlum Emir'i hastaneye doğum için götürdüğümüzde e, ihmaller, hastanede ihmallerle, doktorların ihmalleriyle vefat etti. Maalesef e, bu kanalı da eşim açmıştı. Bu kanalın o yüzden bize e, önemi büyük. Hatırası var bu kanalın. Bu kanalı e, işte o yüzden beğenip paylaşırsanız çok güzel olur bizim için diye söylüyorum devamlı. E, bir de bu kanalla başlarda işte eşimle beraber videolar paylaşırken sonradan hayatımız bir film gibi, film haline dönüştü. Yani e, eşim bizi bırakıp gittikten sonra mecburen artık biz de hayatımızı paylaşmaya başladık. Annesiz e, kalan bir çocuğun e, annesizliğini hissettirmeden, yani hissettirmemek mümkün değil zaten. Hani bir çocuğun annesizliği hissetmesi, hissetmemesi mümkün değil. Ama e, en güzel mertebede, yani elimden geldiğince e, annemle beraber, zaten annem Allah razı olsun yani elinden geleni yapıyor. Ben de işte annesinin e, eksikliğini hissettirmemeye çalışarak bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Öyle büyütmeye çalışıyorum. Bunu da sizlerle paylaşıyorum ki hani bazı insanlar e, bizim yaşadığımız durum, hani biliyorsunuz ölüm, kalım, bu işler e, kader. Ama bazı insanlar e, ayrılık aşamasında oluyor. İşte boşanmalar falan oluyor. E, çocuk ortada e, rezil oluyor, sürünüyor. Yani en azından hem şu benim yaşadığımı yaşarsanız ki yaşamayın, Allah göstermesin.
E, çocuğa nasıl sahip çıkarsınız? Bir, çünkü bazı insanlar güçsüz oluyor arkadaşlar. Ne yapacağını bilemiyor. Ayakta duramıyor. Yani bu tarz bir şey yaşayıp da ayakta durmak da e, gerçekten e, kolay değil yani. Ayakta duramıyor. Duramadığı için de çocuğuna da çok fazla ilgi gösteremiyor. Zaten annesi veya babası ölmüş bir çocuğun bir tarafı eksikken bir de annesi ya da babası güçsüz bir şekilde olduğu zaman çocuk tamamen eksik oluyor. En azından e, annesiz veya babasız büyüyen çocuğun nasıl büyüyeceğini işte burada çekerek sizlere göstermeye çalışıyorum. Tabii ki eksiklerimiz, kusurlarımız olacak bizim de. Sonuçta hayat mücadelesi, çalışıyoruz. Ee, annem yaşı gereği altmış yaşında, kendi rahatsızlıkları da var ama gördüğünüz gibi en güzel şekilde büyütmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Elimizden geldiğince. Allah da tabii ki bunun sabrını, gücünü, kuvvetini veriyor. Onun haricinde arkadaşlar burada e, işte evlilikle alakalı yorumlar alıyordum ben. Evlilik işte düşünüyor muyum? Evlenecek miyim? Bazı kişiler işte e, evlenin, işte çocuk büyümeden evlilik yapın e, falan filan diye böyle e, şeyler, mesajlar geliyordu. Ben onları da görüyorum ama dediğim gibi herkese cevap veremiyorum. Verebildiklerim oluyor, veremediklerim de zaten söylüyorum, kusura bakmasın. Evlilik dediğim gibi arkadaşlar şöyle, ben evliliğe şöyle bakıyorum. Sadece evlilik yapmak için yapılacak bir şey değil yani. Evlilik böyle bir nebze olsun kader, yani nasip varsa zaten tabii ki oluyor. Nasibinizde ne varsa onu yaşıyorsunuz, o ayrı, ama evlilik de sadece evlilik yapacağım diye yapılacak bir şey değil. Ee, yani bazıları mesela evleniyor, evlenir evlenmez üç beş ay geçmeden çocuk yapıyor falan filan. Ben bu tarz şeylere biraz e, karşıyım. Niçin? Çocuk olsun olmasın değil. Yani ona karşı değilim. Sadece üç beş ay içerisinde çocuk yapılmasına falan karşıyım. Çünkü zaten e, daha insanlar birbirini tanımadan çocuk yapıyor. Yani çünkü sevgililik döneminde, nişanlık döneminde bunlar arkadaşlar birbirinizi tanıyacak e, uzun sürelerde olsa dışarıda bir evin içinde yaşamadığınız için e, birbirinizi tanıyacak kapasitede olmuyorsunuz yani. İçeri, evin içine girdikten sonra insanlar birbirlerinin huylarını, sularını işte e, o zaman tanıyor, her şeyi görüyor yani. O yüzden çocuğu e, hemen iki ay, üç ay içerisinde yapıp ondan sonra bir sene geçmeden bu sefer tabii ki evdeki o birbirini tanıyıp işte birbirinden soğumalar, birbirinden tiksinmeler falan filan, işte bazı şeyler uyuşmuyor. Ondan sonra tabii ki ayrılığa gidiyor iş. Ayrılığa gidince ne oluyor? Olan e, o çocuğa oluyor. O yüzden ben o konuda da dediğim gibi üç ay, beş ay içerisinde çocuk yapmaya kendi adıma söylüyorum, karşıyım.
En azından bir iki sene, üç sene aynı evin içerisinde kalıp birbirinize evde, dışarıdaki belki de birbirinize yaptığınız bir roldü. Belki de birbirinizi evlenmek için kandırdığınız bir karakterdi yani. Eve girdikten sonra her şey tanınıyor. Yani bilmiyorum bu, bu düşüncem yanlış mı değil mi bilmiyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz bu konuda bilmiyorum. Yani ben böyle düşünüyorum. O yüzden çocuklara, çocukların suçu yok. Çocuklara sahip çıkmamız gerekiyor arkadaşlar. Bunları sizlere göstermek istiyorum. Çocuğa sahip çıkın. Yani tek olsanız da hiçbir zaman çocuğunuzu kimseye ezdirmeyin. Eşiniz ölebilir, eşinizden ayrılabilirsiniz. Çocuğunuza sahip çıkın arkadaşlar. Yarın bir gün o çocuğun geleceği önce Allah, sonra size emanet. Güzel bir geleceği olur. Belki daha size sahip çıkıp, annesi babası olarak size sahip çıkıp e, belki de ondan ekmek yiyeceksiniz. Belki de o size destek olacak. Siz onu tek büyüttünüz ama o size arkadaş olacak. O size dost olacak. Öyle arkadaşlar. Evlilikten düşüncem, kastım da şu, dediğim gibi evlilik sadece evlilik yapmak için yapılmaz. Ben şu anda e, evlilik namına ne düşünüyorum? Evlilikle alakalı şu anda arkadaşlar bir düşüncem yok. E, şu an tek düşündüğüm Emir. Emanetim. Allah'ın emaneti. Karımın emaneti. Eşimin emaneti. Hayır oğlum. Hayır. Hayır. Benim öncelik düşüncem Emir arkadaşlar. Öncelikle Emir'in geleceği, e, hayatı benim için daha önemli şu anda. Kendimden biraz taviz verip, ödün verip kendi hayatımdan onun hayatı için bir şeyler yapmak istiyorum. Zaman neyi gösterir bilemeyiz. İlerleyen senelerde, zamanlarda neyi gösterir bilemeyiz. Ben bir şeye de e, yapmam etmem demiyorum. Çünkü büyük konuşmak da çok güzel bir şey değil. O yüzden ağzımızdan çıkan sözlere dikkat edelim arkadaşlar. Büyük konuşmayalım. Yani olmaz demeyelim ama ya düşüncedir bu. E, ben şu an düşünmüyorum. Olur veya olmaz. Orası kader, kısmet, Allah'ın işi. E, şimdilik dediğim gibi Emir'in hayatına odaklıyım. İleride zaman neyi gösterir, ne, ne, ne yaşatır bize onu bilmiyorum. Onu göreceğiz. Burada videolar zaten dediğim gibi videolar çekip paylaşıyorum. Hayatımıza dair sonraki e, aşamalarda, ilerleyen zamanlarda ne gibi hayallerimiz var, ne gibi planlarımız var. Çünkü e, rahmetli eşimle de bizim yapmak istediğimiz çok şey vardı. Şimdi tabii her şey yarım kaldı. E, bundan sonra ne yapacağız? Onları da sizlere anlatacağım. E, böyle devam edecek. Burada dediğim gibi sorularınız olabilir. Sorularınızı da yorum kısmına yazın arkadaşlar. Ben bir gerekirse soru cevap videosu da çekmeyi düşünüyorum zaten. Bu tarz bir cevap, video da çekebilirim ya da canlı yayın açabilirim. Emir çok suyla oynadı arkadaşlar. Şimdi hasta falan olmasın diye ben yavaş yavaş eve doğru götüreceğim onu.
Aferin oğlum, aferin, aferin. Sen gir suya. Sen gir suya öyle. Tamam mı? Sen gir suya, tamam mı? He? Ne yaptın? Bakayım bir. Bakayım bir. Ben seni bunun için mi getirdim buraya oğlum? He? Evde sıkılıyorsun diye çıkarttım. Şu haline bak. Aferin sana. Şimdi hemen götüreceğim seni. Götüreceğim seni hemen. Ya. İşte Emir Bey'i dışarı çıkmanın da bedelleri var. <laughs> Beyefendi. Babaanne şimdi mahvedecek, bize kızacak. Kızacak. Şimdi götürdüğüm zaman niye ıslattın üstünü diye sana kızacak. Arkadaşlar bir de e, Emir ya ismi Emir Duha. Benim oğlumun ismi Emir Duha. E, hep böyle Emir ismini soranlar oluyor. Emir, Emir diyorum. Emir isimleri diyor çok şımarık oluyor falan diyorlar. Siz, sizler ne diyorsunuz yani? Çocukların ismine göre bilmiyorum. Hani insan ismini yaşarmış falan filan bir şeyler diyorlar ya. Emir şımarık değil de çok hareketli yani böyle. Şımarık değil zaten, şımaracağı bir durum da yok da. Hareket çocuklar zaten şımarık olur yani, ne olacak? Hayır, hayır oğlum. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Suya dokunup şimdi zaten ellerini yıkayacağız. Senin komple banyo yaptıracağım şimdi. Tamam, banyo yapacağım. Bıcı bıcı yapacaksın evde. Bıcı bıcı yapacaksın sen. Bıcı bıcı yapacaksın. Ha, ne oldu? Bıcı bıcı deyince niye böyle yapıyorsun? Emir isimleri böyleymiş. Ben de ilk defa duydum. Bak bak bak. Arkadaşlar. Tekrar e, inşallah yeni videolarda görüşeceğiz. Size e, yeni yeni videolar çekeceğim. Şu Emir Bey bir rahat durmuyor. Ben bunu eve götüreyim. Bak kalk, sakın oturma oraya. Hadi bu elleri yıkayacağız. Banyo yapacaksın. Eve gidiyorum, bıcı bıcı yapacağız. Bak bak bak. Gördün mü? Ne yaptın kendine? Gel buraya be. Gel gel buraya gel. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Destekleriniz için çok teşekkür ederiz. Yeni videolarda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Kendinize çok dikkat edin. Sağlıktan gerisi yalan. Sağlığınıza dikkat edin. Arkadaşlar videolarımıza da e, hediye gönderen e, buradan e, ablalarımız vardı. Abilerimiz vardı. Onlara da çok teşekkür ederim ayrıca. Çok sağ olun. Kesenize bereket. Çok teşekkür ederim. Ee, <laughs> Emir gitti. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyoruz.